Evet arkadaşlar, bugün oyuna yeni bir güncelleme geldi biliyorsunuz ki dün de gelmiş olabilir. Şu an internet yok. İnternete bağlayalım. Evet, başlıyoruz. Evet. Evet. Gördüğünüz üzere hemen alalım günlük giriş ödülünü. Evet. Şimdi bugün bir gen atacağım kendime, yedeklerimi çıkartacağım, belki arttırırım. Ve ya ben yeni başladığım için şu an daha yüz on dört lira alacağım. İleride evet yüz on beş. Evet. Görevlerden ödüllerimizi alıyoruz. Ve ya ben çok mutluyum. Önce çıkartayım. Olduk mu? Yes! Yes, yes, yes! yüz yirmi gel olduk. yüz yirmi gel. yüz yirmi gel. yüz yirmi gel. yüz yirmi. yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi gel. yüz yirmi gel. yüz yirmi gel. Burada bir şey yok. İnşallah karakter çıkar. Hadi, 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 hadi. Yok. Beceri geliştiricileri. Yok, yok, yok. Bir şey yok. Ama yüz yirmi gen olduk takımda ya. Evet, günü ödüllerimiz. Ve ve ve. Diyecektim. Şaka yaptım. Artık biraz hızlanmam lazım. Bu videoda dört dakika gibi bir şey. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mağazada bir şey yok. Ama yine bakalım bir şey kaldı. Stadyumda da bir şey. Buraya bir şey gelmiş mi? Gelmiş. Bize retro yıldızı yok. Çıkalım. Ücretsiz ödülleri almayacağım. Çıkalım.
Şuradan. Bakalım kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geldi? Kim geliyor? Fransa. Orada da bu şey. Ha. Evet. Ama takımda oynayamaz. Ronaldinho geliyormuş. Çok çok iyi arkadaşlar. Sol kanatımız da eksikti zaten. Beceri geliştiricilerinde bir var. Olmaz ya. Bir gen artmaz. Yani seni yükselt. Arkadaşlar. Burada ama çok iyiydi ha. Çok iyi bir güncelleme. Son olarak şuraya bakalım. Burada bir güncelleme yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öptüm.